Hepinize merhaba geligarlarım. Ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta Sonic olarak evrimleşiyoruz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız kanalımdaki videoları, diğer videoları gidip izleyin lan. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve elimizde şöyle bir şey var. Bu ne lan böyle? Koyalım bir yere. Aa oğlum, önde Sonic, Knuckles, ne bu, ne bunlar, ne lan? Shadow var. Bir kere tıkladığımızda böyle bir ekran açılıyor ve Rings toplamamız gerekiyormuş. Oha, 32, 256, 64, 128. Oha, Shadow'a 512 gerekiyor. Gençler, 512 yapmamız için bayağı bir vaktimiz var. Bunu buradan kıralım gençler, bizim yanımızda dursun. Hop, alalım bunu gençler. Ve abi şurada bir tane bir şey var. Buna gidip bakacağım, bu neymiş? Aa, bu ne, merak ettim ha. Acaba bunu ne yapıyoruz? Aa, boş boş yere atabiliyoruz ama kesin bizim bundan toplamamız gerekiyor. Ben adam gençler. Ben şimdi bunlardan toplayacağız hızlı hızlı. Aha, şurada 3 tane de var gençler. Hemen şimdi toplayıp ilk karakteri açacağım gençler. İlk karakteri aşırı merak ediyorum. 4 tane topladık. Abi nereden bulacağız ya bunları? Gençler, eğer videoyu beğeniyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer böyle serilerin gelmesini istiyorsanız daha çok like atıp abone olun. Gidin diğer videolarımı da izleyin lan. Ben tam videosuna 300 izlenme gelmiş oğlum. O ne lan öyle? He, bize yakışır mı o? Daha fazlası lazım. Hadi gençler. Ha, bir tane daha bulduk gençler. Abi şöyle gideceğim, gezeceğim. Şöyle bir tane daha bulacağım. Gençler, ben 32 tane toplayıp geleceğim ve ilk karakteri açtığımızda tepkimiz ne olacak şöyle bir bakalım. Gençler 30, 31 ve abi 32 nerede ya? 32 nerede oğlum? Gençler, ben yolda giderken şöyle bir şey buldum. Elimde Warping Ring diye bir şey var gençler. Bu bize base'imizi ışınlıyormuş abi. Ben bir şey anlamadım bundan ama neyse. Bunu yolda buldum gençler ve orayı kayda almamışım. Ama aha şurada 3-4 tane daha var gençler. Ve ilk karakterimizi açacağız gençler bundan sonra. Hadi bakalım abi, toplayalım hepsini. Hop hop hop. Gençler, ilk karakterimizi açtık. Şöyle hemen ilk karakterimizi alalım abi. Şunu şuraya koyalım ve şunu aldık gençler. Oy. Abi bunu buradan kıralım. Bu bize hala gerek olacak gençler. Bir sürü karakter var bizim çünkü. Abi şu ilk karakteri şuraya alalım. Gençler, hazırsanız dönüşüyorum ilk karaktere. Ve Allah. Lan elimizden bıraktığımızda gidiyormuşuz. Gençler, ilk karaktere dönüştüm ve bunu elimden bırakmamam gerekiyormuş. Oha, bayağı hızlıyız. Oha oha, ne oluyor, helikoptere dönüşüyoruz. Aa, uçabiliyoruz da. Oha abi, biz neyiz lan böyle? Kardeşim hop hop. Bayağı hızlıyız gençler. Bakın hızlandıkça hızımız artıyor. Koştukça hızımız artıyor. Ve suyun üstünde de gidebiliyoruz. Ve uçarak da gidebiliyoruz. Abi hoppa, taklaya geldik Sarp. Abi hiç harita yüklenmiyor. O kadar hızlıyız ki. Aha. Aha, dönüşmemiz gitti.
Gençler şimdi karaya çıktım abi. Bir saattir yüzüyorum ya. Şimdi şöyle dönüşelim gençler. Hoppa abi dönüştük. Ve böyle konuşuyoruz gençler. Ve koştukça hızlanıyoruz abi. Oy oy bayağı hızlıyız ve bu arada blokları kırabiliyoruz gençler hızımızla. Yanlış görmüyorsam hızımızla blokları kırabiliyoruz, evet. Hadi. O her yeri yıkıyoruz ve şöyle bir uçalım. Hop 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 hadi. Acaba başka özelliklerimiz yok mu ya? Sadece koşma özelliğimiz var. Oha ne oluyor lan, ne oluyor lan? Abi bu özellik ne? Güm. Aa, top modumuzdayken herhalde sadece böyle gidebiliyoruz. Ve güm. Gençler top modumuzdayken böyle oluyoruz ve sağa sola dönüp atlayıp zıplayabiliyoruz abi. Top modumuz geçici bir süreliğine herhalde gençler. Anlamadım pek olarak. Ama abi biz niye hızlanamıyoruz? Hadi hızlan, koş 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 koş. Hadi. Abi şöyle bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Zıpladığımızda koşamıyoruz ki biz. Bunlar ne? Aa, biz bunları yere atabiliyormuşuz ama ne işe yaradığını ben pek anlamadım ya. Gençler bana ne oluyor geldi? Abi Sonic'e dönüştüm ve Sonic'e bakın abi. Oy. Gençler yine bayağı hızlıyız abi. Hoppa. Şimdi kardeşim şöyle uçalım Sonic olarak. Sonic'imiz bayağı hızlı. O diğer karakterlerden de hızlı gençler ve Sonic bütün her şeyi kırabiliyor abi. Sonic işte ya. Güm. Gelin lan buraya. Güm. Abi ezemiyorum ama onları. Hop hop hop. Ve hop. Abi şöyle hızlanıp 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 güm diye kendimi atacağım. Gençler hızlanıp hızlanıp kendimizi atabiliyoruz bayağı hızlı bir şekilde. Bakın abi Allah. Ben zıplayabiliyor musun ya? Bakın şu zıplamam var bir dakika. Abi bakın. Yanlış anlamadıysam. Şöyle hemen dönüşelim ve bas abi bas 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 bas. Hadi sen Sonic'sin, hızlan hızlan hızlan. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Abi bas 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 bas. Oha gençler bayağı bir hızlıyız biz ya. Abi 10 numara bu Sonic. Neyse gençler. Koşamıyoruz ama biz burada. Abi koşabiliyormuşuz. Uy abi 10 numarayız ya. Gençler Sonic'te en beğendiğiniz karakter ne, yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim en sevdiğim karakter tabii ki Shadow abi. Shadow çünkü filmin kötü karakteri abi. Kötü adam 10 numaradır. Kardeşim eyvallah ya. Aa, ne oluyor lan bana? Ne oluyor lan bana? Knuckles'a dönüştüm lan. Ne oldu oğlum birden? Gençler o neydi oğlum? Ben nasıl Knuckles'a dönüştüm abi? Knuckles ne alaka ya? Gençler Knuckles yumruk atmıyor mu?
Oha. Biz az önce ne yaptık? Bir daha yapmak istiyorum abi duvara karşı. Gençler bu. Aa. Aa, ben az önce ne yaptım? Ben az önce bir şey yaptım ama pek farkında değilim yaptığım şeyin. Oha gençler, gördünüz mü az önce ben ne yaptım? Bakın havadayken ben atlayabiliyorum bu şekilde. Uçuyorum resmen. Oha oğlum, ne oluyor lan bize? Gençler bu karakter aşırı iyi ve her yeri kırabiliyoruz gençler. Bakın gidiyorum gidiyorum gidiyorum, havadan atladığım zaman hadi koş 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 koş, hızlan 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 ve güm. Abi havadan böyle bu şekilde atlayabiliyoruz. Harika oluyor lan. Ve koş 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 koş. Abi drift çiziyoruz. Ve bir de Ultimate Punch. Çok güçlüyüz lan. Gençler bu şekilde ejderhanın yanına gitmemiz yok mu? Abi hemen ejderha portalı yapacağım. Gençler özür dilerim. Yazacağım, yardım almam gerekiyor. O neydi lan öyle? Yumruk attı az önce. Ejderhanın yanına geldik ama biz karşıya nasıl geçeceğiz abi? Abi ben geçemem diye tahmin ediyorum ama yine de deneyeceğiz gençler. Hop güm. Hoppa gençler ejderha. Gençler şimdi geldik ve dönüşüyorum abi. Gençler şimdi geldik ve dönüştüm abi karakterimize. Koşalım koşalım koşalım, hadi bas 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 bas. Ne oluyor lan? Allah gençler bunu bırakmayacak, şimdi bizi öldürecekler. Abi hayırdır lan, gel lan buraya ejderha. Gel lan buraya. Gençler ejderhaya ilk kadar verdik. Hop hop hop. Birkaç tane daha vuracağım. Şöyle vuracağım vuracağım vuracağım. Tam vuramıyorum ki. Allah boş sallıyorum. Hayır hayır hayır. Gençler ejderha bizi öldürecek bu işte. Abi şöyle vuracağım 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 vuracağım. Ve bir tane daha yumruk atacağım. Güm. Aa vurdum lan, harbi havada vurdum oha. Ve havadayken bir kere daha vurdum gençler. Şöyle koyacağım. Aa elimizde başka karakterler de var gençler. Sonic varmış lan. Pardon, Shadow'muş bu. Gençler Shadow varsa abi Shadow çünkü koşmuyor, ışınlanıyor abi. Abi Shadow'la ışınlanacağım derken öldük. Hayır. Gençler inat ettim, bir daha gideceğim ben oraya. Abi hemen. Gençler ben inat ettim, gidip o ejderhayı yeneceğim abi. Hemen koşup gidip şu ejderhayı yenelim.
Gençler şimdi ejderhanın yanına geldik ve abi bizim bu gücümüz ne işe yarıyor ben anlamadım. Uçabiliyoruz biz herhalde. Ve şöyle uçup gidip ejderhaya kafalık atacağım. Gel lan buraya ejderha. Kafalık zamanı. Abi biz bununla yukarıya doğru gidemez miyiz bu şekilde? Hayır hayır hayır. Oha bayağı bir uçabiliyoruz ama ha. Gel lan ejderha, adamsan yanıma gel. Benim yumruklarım taş gibidir lan. Gel buraya gel buraya gel buraya. Allah lan özelliğimiz bitti. Hayır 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 hayır. Tekrar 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 ve can yeniledik gençler. Böyle bir tane yumruk atacağım. Neredesiniz lan? Gel lan buraya. Erkekseniz gelin oğlum. O gençler bayağı bir hızlı koşuyoruz. Allah. Gençler biz zaten aldığımız an bitiyoruz. Neyse gençler video buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Acaba son bir tane karakter kalmış gençler. Onu da deneyelim. Amy'ymiş gençler bu karakterde. Amy'nin görün... Allah. Pardon gençler. Amy'yi de bıraktık yanlışla. Gençler bu karakter de Amy'ymiş. Amy de bu şekilde. Elinde sopasıyla gidiyor. Ve abi sopasıyla her yeri deliyor Amy. Acaba Amy'nin başka ne özelliği var? Oha Amy'ye ne oluyor abi? Ne oluyor lan Amy sana? Gençler bakın bayağı bir delirdi, çıldırdı ve... Aa patlama falan yapmadı ama ben patlama bekliyordum Amy'den. Gençler oha ama Amy de bayağı iyiymiş gençler. Böyle yavaşça koşuyor ve her yeri kırabiliyor. Ama abi şu özellik bir koyunlarda bir patlama etkisi yaratmaz mı? Koyunlar öldü. Menemen görüşürüz.